Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye dağlar.
Serbest kaç kaç, serbest kaç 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 kaç.
Çaydanlık kaynanadır. Fokur fokur kaynar. Demlik gelindir. Sinsi sinsi demlenir. Bardak damattır. Bir gelin doldurur, bir kaynana doldurur. Şeker çocuktur. Kattın mı tatlandırır. Şu yok mu ya şu kaşık? Bu görümcedir. Arada bir gelir karıştırır. Çık işin içinden çıkabilirsin.
Paradise on Earth.
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız. Devam.